Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yerini belirtmek istemediğimiz yerde olan e, cinli eve gireceğiz.
Merhaba.
Tabi girebilirsek. Akın kaç bir göstereyim nasıl olduğunu.
Taşaklarımız
İçerisi çok korkutucu. Poyraz el salla kameraya Poyraz.
girmeyin anası baba.
El salla kameraya Tura. Tura el salla. Poyraz sen de el salla.
Böyle ben işeyeceğim şuraya.
<laughs> Ay.
Oğlum harbi parfüm geldi. Bakın girsek mi lan?
Ya kapı böyle değildi değil mi lan?
E, Poyraz, e, Poyraz.
Poyraz kapı böyle değildi.
Poy Poyraz abi en büyüğümüz sensin.
Böyleydi.
Önden gider misin?
Abi ben anlamadım.
Ben ben.
Hadi gel gidelim.
Gitmeyin, bizi buraya kadar getirdiniz. İnşallah tarantula atlamaz amına koyayım.
Ananı satayım. Gel buraya. Ne oldu Poyraz?
Oğlum tarantula atlarsa bakayım.
Oğlum harbi altıma sıçı. Ya Poyraz yaptı oğlum, siz musunuz ya?
Dur abi.
Ya gel Poyraz. Ben korkmadım, bu mallar kaçtı. Baksana ayağıma şu diken girdi. Tura yere yapıştı.
Oğlum bakın pezevenk.
Bak bak Tura burada yere yapıştı.
Altına sıçtın değil mi?
Titriyorum ben. Burası güvenli mi?
İnşallah güvenlidir. Biz, ben ilk defa ben hiç girmedim buraya hayatım boyunca.
Poyraz abi en büyük sensin. Önüne gider misin? Yan mı çeksem acaba?
Amcık bak yine gidiyor. Korkak Sikli otel.
Yan çekeyim arkadaşlar, daha iyi seyredin.
Oğlum sen parmak karşıdaki ne çekiyorsun? Şuradan tırmanalım, camları kıralım.
Evet arkadaşlar, evi görüyorsunuz. Granny'nin evinden daha korkutucu.
Camları kıralım. Benim zaten buranın sahibi arada sırada iniyor.
Sahibi mi var buranın bir de?
Abi
Harbi kapı aç.
üst kattan cam açık, kapı açık.
Sahibi var mı buranın?
Biri öyle dedi ama ben ben çok inanmıyorum.
Açık. Bak bak üst kattaki yer açık.
Evet arkadaşlar. Havuzumuza hoş geldiniz.
Bir dakika lan.
Beyler
Kolalı havuz. Oğlum sahibi var.
Bak şu kapı açık. Dört kapı açık. Dördüncü kapı.
Sahibi var mı buranın?
Aa, harbi açık kapı.
Sahibi.
Bakıyoruz abla. Buraya çok korkunç dediler. O yüzden bakıyoruz, araştırıyoruz burayı. Video çekiyoruz. Video çekiyoruz. Ne?
Yılan mı var? Yok abla, burada o kadar uzun değil çocuklar.
Abla diyorsa vardır bu arada. Şurada bu arada. Şunu bir çek. Orayı bir çek.
Tamam abla.
Sağ ol abla.
Biriniz önden gitsin mi? Oğlum bir şey diyeceğim. Bu evde biri yaşıyor olabilir.
Abla olamaz, camlara bak.
yok oğlum.
Biri yaşasa zaten abartmıyor. Ne?
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Ne? Ne dedin abla?
Kimin
Tanımazsın abla. Tanıdın mı abla? Yiğitlerden. Evet. Yürüyerek gelmedim, arabayla. Ofi- ofisimiz var bizim orada.
Antrenmandan çıktık abla o yüzden.
Yok yok kardeşim kardeşim. Yılan varmış abi gelsene buraya.
Yo, yılan burada yok.
Ecelim sen mi çıkmadın? Aşağıdan bakalım. Yılan mılan vardır harbi burada.
Bence teyze diyor harbi var.
Zehir mehir atar Allah korusun. Tarantula atlar şuradan üstümüze.
Bir osuruk falan atar.
Boğuluruz.
Harbi bir Tuğra sen erkeksisin, gir.
Giriyorum ben Tuğrul.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ben burada bir şey görmüştüm. Şu herhalde bir şey hareket ediyordu diye görmüş. O yüzden
Cem oğlum gireceğiz mi girmeyeceğiz mi? Karar verin.
şimdi girelim mi girmeyelim mi?
Girmeyeceksek aşağıdan artı ağrı marketin oraya çıkacağız.
Oğlum siz
Girelim mi girmeyelim mi?
Girelim ya, bakalım oğlum, video çekelim gidelim.
istiyorsunuz mu girmek? Bence oradan girelim, sonra buradan girelim.
Harbi gelin ya. Burası en korkunç.
Evet oğlum. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şu an olan hiçbir şey kurgu değil.
Gelin gelin. Çaktırmadan girin aga. Kızarlar. Çok fena kızıyorlar.
Sadece Poyraz'ın bağırması kurgu.
Al kesin kızarlar.
Oğlum bir de buraya gece gelsek var ya, uyuf.
Çok. Bir şey söyleyeceğim, ben buradan girmem, girersem kaçamam. Oradan kaçarız oğlum.
Oğlum ne, ne yapacağız? Nereden gir?
Oradan kaçarız da girse adam görmeden kaçmamız imkansız. Bakın gel.
Ay dikenler var. Bana amına koyayım.
Nereden bu?
Oradan mı girelim?
Nerede?
Gireceğiz mi Poyraz?
Aga oradan girelim. Oradan girilmez.
Ama
En son şuradan gir. Çok kötü.
evet tam Bodrum'a bakalım. Bodrum'u çekelim. İnşallah başımıza bir bela gelmez.
Alper inşallah.
Abi YouTube'a at tamam mı? Hatta bir de Bodrum'u var dört kat. Şurada da küçük kulübe var.
Oğlum bak buradan çok iyi. Tam yaşanmalık ev ama arka tarafı.
Bok gibi vallahi. Çünkü buradakiler kızıyor.
Ne, nasıl kızıyor?
Sıçarız.
Nasıl kızıyor?
Çok mu? Beyler gelin lan bir şeyler alalım. Eve gitmeden önce.
Oğlum burada biri yaşıyordur. Bunları böyle.
Emre abi. Aynen aynen.
Arkadaşlar içeride ne var bakabilirsiniz. Bakın içeride kırık, kırık makas var.
Gel abi.
Duvara asmışlar.
Coca-Cola. Şurada. Oğlum burası sahil miydi lan önceden baksana.
Dükkan gibi bir yer.
Burası sahil.
İçeri bakacak mıyız?
Lan.
Kapı açık. Kapı açık. Bakın bakın.
Şş, Akın dur dur dur. Oğlum ya biri yaşıyorsa içeride?
Ne ne yerden?
Oğlum koskocaman ne diyorum bir yerde.
Kapı kapı kapıyı görmüyor musun? Oraya bakalım. Biz oradan korkuyoruz. Bu oraya girdi. Oraya girdi.
Evet arkadaşlar göstereyim. Şöyle Tura kafanı çeker misin?
Bura bu her şeyi şey yap, kanadımız olsun şey yapma diye.
Gelsene Poyraz.
Aga ben daha buradan daha giremem. Giriyorsa Bodrum'dan gireyim. Çok dikkat çekiyoruz aga. Direkt önümüz var.
Oğlum bir şey olmaz bebeğim.
Oğlum bir şey olmaz da.
Gel gel Poyraz hadi.
Sonra camlar kırık bizden bulurlar aga.
Gel gel Poyraz. Gelin lan hepiniz ya. Birimiz gelsin.
Siktir gitsinler.
Oğlum tencere var lan.
Oğlum harbi burada böyle mesela haberlerde görmüşsündür, bazı evler terk ediliyor.
Tencere mi? Onlar yaşıyorsa ben tamam. Ha, terk ediliyor sonra böyle bira içenler falan giriyor.
Oraya böyle ha, aynen aynen. Bazı evler ter biliyorsundur belki, bazı evler terk ediliyor.
Uyuşturucular.
O terk edilen evlere sokakta yaşayan insanlar giriyor. Öyle bir şey olabilir.
Biliyorum biliyorum. Homeless'lar yaşıyor.
Oğlum gelsene ya.
Biraz İngilizcem de var.
Ne oldu? Küfretme ne oldu?
Oğlum orada ninja kaplumbağalar bile yaşıyordur.
Gel gel gel. Delik var.
O altına sıçarım. O yılanı yemeye çalışır amına.
Şurayı kastediyoruz arkadaşlar. Şurada bir...
Abi biz buraya bakıyoruz. İkimiz grup olalım.
Tamam hadi gel.
Ah! Oğlum ben de ayağıma diken battı sandım ya. <laughs> Oğlum çok derin değil mi? <laughs>
Ay.
Küfürlü yerlere sansür koyarım, merak etmeyin, bip diye. Bakın arkadaşlar örümcek aglar.
Oğlum çık ezil baba tenlendir.
<laughs>
Ya çıkın ya.
Oğlum hiçbir şey yok. Ayağıma sadece diken girdi.
Oh, oh ya oğlum Akın Ay, ayağıma girdi, ayağıma girdi.
Akın.
Ayağıma girdi ama ben de size girdim.
Ayağıma girdi sonra
Ya
Oğlum hadi giriyoruz mu
burada.
Poyraz sen niye beni?
girmiyoruz mu?
Ben gördüm bu arada.
Seçin, giriyoruz mu girmiyoruz mu?
Girmiyor. Şaka şaka girelim. Video
Buraya mı giriyor?
Giriyoruz lan, gördüm bu arada.
video güzel, video çok uzun oldu. sekiz dakika oldu.
Şimdi altmış olmak
Oraya değil. Giriyoruz.
birisi var böyle.
Nasıl bir? Altıma sıçtım, kalbim kalbim gümlüyor lan.
Şikayet ederler.
İçeri bir girip buraya örümcek dolu.
Oğlum içeride hadi diyelim ki terk edildi. Niye içeride eşya var?
Buraya örümcek dolu.
Bence burada bir şey olmuş.
Nasıl örümcek dolu lan?
Burayı terk edip gitmişler ama eşyalarıyla birlikte.
Deprem falan mı oldu? Baksana hep yıkık göçük.
Deprem aga yok. Deprem bu kadar etki yapmaz.
Nereden giriyoruz buraya?
İçeri bakıyorsunuz arkadaşlar, bir tık yakınlaştıracağım bakın diye.
Burada biri yaşıyor gibi, dur bakayım.
Böyle.
Oha tuvaletten su bile
Beyler kırıyorum.
İçeride.
Kırma oğlum. Lazım olur.
Beyler tek geleyim mi?
Tam birini kırsın Poyraz zaten yanına git.
Tek biri.
Ay görmüşsün
Kaçın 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 böyle. Vallahi kaçın.
Emmoğlu tamam buraya çektim mi Emmoğlu?
Hı hı.
Şimdi depoya gidiyorum.
Oğlum o içeri girmedik. Ya içeri girmedik oğlum ben içeri girerdik.
Ben baktım oğlum. Oğlum içeride bir şey yok ki, örümcek ağ var sadece.
İçeri girerdik daha iyi
Sadece.
Poyraz ilk açtığımda dik çekiyordum.
bekledim ya.
Ne... Sonradan yatay çekmeye başladım.
Aga ben Bodrum'a pek giremem oğlum.
Neden söyleyeyim mi?
Bodrum'u görmediniz mi?
Hani yatay...
Aga buraya girdiysen Bodrum yani
Şimdi dik çekip atarsam uzun video olarak. Bak dik çekip atarsam uzun video olarak e, çok küçük gözükürüz. Ben de yan çektim. Dik.
daha iyi yapmışım.
Şimdi dik çektiğim kısımları sileyim mi diyor.
Normal cin almışım cin zaten.
Dik çektiğim kısım.
Bence dik, dik çektiğin kısımları sil.
Ama silmek istemiyorum. Orada Tuğra falan düştü ya, böyle korkuttun ya sen bizi. İşte orası di orayı dik çekmişim ben.
Ha, aa, aga o zaman o kalsın. Orada bence seyirciler altına sıçmış olabilir o yüzden.
Evet işte. Ama orada güzel gözükmeyecek. Küçük gözükecek.
Ben korkutuca düştü mü tabii?
Ne?
Burası da mı terk edildi?
Evet. Orada diken var ya, dikenin takıldı pat diye düştü yere.
Oğlum biz malız, keşke buradan buraya gelseydik amına. Niye öyle dolandık ki?
Harbi ne?
Acaba kaç yıl?
Oğlum altımız böyle kedi mi olur? Yemiş yemiş küçülmüş.
Beyler şeye de gidelim mi? Yirmi seksen.
Burada. Bak Turan burada hiçbir şey yok.
Oğlum.
Beyler Turan dediğinden korktum ben. Burada ne diyor Turan? Tarantula falan atlar üstüne.
Ya oğlum o kadar değil. Tarantula burada mı yaşayacak?
Muhabbete değiliz amına.
Tamam biri o piti piti yapalım. Birimiz girsin.
Ya siktir git.
O piti piti karamele sepeti terazi.
Ben yapacağım. O piti piti.
Aga ben bence hep birimizin girmesi, birimiz değil de dördümüzün de girmesi lazım, birimizin girmesi için.
Geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik, dik dik dik, son dersimiz ma, te, ma, tik.
Dördümüz gireceğiz bu arada.
Turay giriyor. Turay hadi. Arkandan geleceğiz. Arkandan.
Turan'ın montu var oğlum.
Oğlum oha ona bak.
Gir gir gir. Gelin gelin gelin.
Tura üstüne atarsa tekme at. Ölür zaten.
Oğlum kapşonuzu kapatın, kapşonuzu varsa.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Beyler tavana, yere, gökte, göğe, her yere bak.
Tavana yere göğe.
Ama gökte taşıyalım.
Ey cin taşlanıyor.
Ben şöyle.
Sen de gel bak. Ne belanı.
Oğlum arkadaşlar.
Ey, buradan bir tıs yapsak
Hayır sen de gel.
Karanlık olmaya başladı.
annem.
Dur yakınlaştıracağım.
Oğlum bir şey tıs etti. Harbi diyorum benim gökten bir şey tıs etti.
Ya gelin gelin.
Oğlum şurayı temizleyek mi?
Oğlum harbi şuradan bir tıs gibi bir ses geldi.
Kaçarken yarrağı
Yok oğlum oralar temizlenmez.
Ya bu Poyraz çok korkunç.
Beyler bir dakika. Bir dakika. Orada durun, orada durun. Şurayı temizleyelim. Eğer kaçarken şey yapmayın diye bekleyin.
Oğlum atlarız. Oğlum. Kaç yıllık lan bu?
Tura sen önden gidiyorsun.
Tahmini bunun.
Evet.
Tahmin.
altmış. Tura sen önden gidiyorsun Tura.
on seksen falandır.
Buradan sesiniz yavaş ağzıma sıçıyorum.
Tura koş.
Oğlum benim şeyin alaka?
Tura önden. Tura koş.
Beyler ben çıkıyorum.
Turan'ın
Oğlum çıkma gel ya.
Oo.
Olsun şu.
Düşünsene şurada yılan fırlıyor.
Allah korusun. Bak Tuğra. Evet arkadaşlar şurası delik şöyle.
Bir tane taş verin bana.
Görüyorsunuz.
Oradan şey.
Elini sokayım.
Elime sokayım. Aga gelin ya, ben daha çok girmem.
Gel Poyraz böyle yapma. Oğlum gelin ya Tura hadi önden sen gidecektin hadi.
Oğlum Poyraz gelmiyor ya.
Poyraz gel ya.
Durun bir.
Gel gel Poyraz. Ya Poyraz böyle yapma ya.
Ya gelin girmiyoruz ya.
Poyraz gelmiyorsun ki sen. Biz gittik o kadar sen gelmiyorsun. Oo Poyraz abi.
Tamam gelin abi gelin.
Önden gidiyor adamsın abi. Abi koş.
Biri benim yanımdan gelsin.
Bak şu kapıdan çok korkuyorum. O kapı gel.
Ben o kapıdan fazlasına gidemem.
Gelin gelin beyler.
Allah'ım sen beni Beni mi bizi yarın?
Çember oluşturalım.
Ebozi kabaten.
Oğlum biriniz gitsin öyle.
Emmi ben o ben o kapıdan içeri girmem daha.
Gel. Poyraz gel.
Ayak sandım onu, yastıkmış biraz.
Gel Poyraz.
Aga.
Gel.
Çişim var lan biraz.
Benim de var, boş verin onu.
Bekleyin beyler, buradan çıkıyoruz mu?
Buradan Tura gel.
Abi girebilen gitsin biraz daha o zaman.
Buraya işemeyin oğlum sakın.
Evet oğlum işemiyorum.
Manyak mısınız siz?
Oğlum
Biraz biraz işesin. E, taş atma sakın. Git önden git oğlum. Sen çıktın hadi. Gel Tura gel, arkandan geliyoruz.
Şu bir şey ne alaka?
Boş ver boş ver. Kesin burada.
Hayır. Var ya oğlum öldürürüm.
Hayır koş Tura hadi geliyor.
Ya gelsene şuraya.
Gel, oğlum geliyoruz arkandan Tura hadi.
Hiç girmesin cidden.
Bu yatak bu ne?
Oğlum video on beş dakika oldu neredeyse. Hadi çabuk gidelim.
Oğlum bence kapatak videoyu, yeni video başladık. Part iki değil, daha fazla izleyin.
Tamam ben onun parti giderim.
Örümcek.
Yok yok bir şey.
O boruları birisine sokmuşlar.
Evet arkadaşlar markete geldik. <laughs> Niye bu? Çok kötü kokuyor. Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Aga ben çıkıyorum, ben çok fazla girdim.
Hayır ya Poyraz gelir misin?
Aga çok fazla girdik.
Ay, yemin ederim biri var sandım. Akının yansımasıymış şu anda. Gir gir gir. Gir.
Yok yok tamam. Ben girdim, ben çıkıyorum.
Ya oğlum gelin ya.
Hadi gelin. Vallahi.
Haydi Poyraz ya yapmayın.
Tamam.
Oğlum video.
Abi ben de bir kere bakacağım, ben de çıkacağım. Ben bayağı girdik abi, çıkalım, burada mı yaşayacağız ya?
Çıkmıyor, biraz daha gidelim. Ya hayır biraz, hayır biraz gidip bakalım.
Harbi abi.
Oğlum beni yalnız bırakmayın.
Abi biraz gidek bakak da. Sen Turan'la git bak, biz buradayız.
Evet ya gel. Tamam gel gel Tura.
Aga ben yerinden korkmuyorum, ben yılanlardan korkuyorum.
Akın gel. Yok bir şey geç.
Tam buradan nerede dönüyoruz ya?
Spiderman mı geldi oğlum? Hadi o kadar gitmesin ya. Ya bence bu kadar gitmek fazla.
Yok, orada kapı var arkadaşlar. Bakın şurada da bod- Bodrum'a benzeyen bir, bir yer var.
Bakın şurada olan sıçmış bile. Tamam hadi gel.
Yavaştan çıkalım, kapı kapalı.
Beyler artık artık gelebileceğimiz her paşaya geldik.
Akın yanında dur.
Gel.
Akın bırakma beni. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyleydi. Videoyu daha bitirmeyeceğiz.
Beyler size bir tane atasözü söyleyeceğim. Bunu unutmayın. Bu Turan'ın atasözü. Ata değil de baba baba atasözü.
Köpek macerası başlasın.
Beyler girdik mi girdik. İçimizdeki şeyi döktük mü döktük.
Dökmedik. Ben, ben üst katlarda çıkmak istiyorum.
Oğlum hayır, ben de onu istiyordum ya.
Çatıya da çıkmak istiyorum.
Çıkarız böyle üst katlara falan diye düşünüyordum da. Siz nasıl korkaksınız? Korkak mı? Oğlum girdik ya üstleri. Sen dedin dönelim diye.
Şu üste girelim, üste girelim.
Aşağıya girdik aşağıya. Sen ya üste mi çıkıyorsun?
Üste üste. Hı hı.
Ben yürüyerek tırmanırdım. Şimdi gel. Ben bir tane çıkış yolu biliyorum.
İstiyorsanız burada
İstiyorsan size gösterebilirim. Yılan var dedi abi burada.
İstiyorsanız burada kapatayım videoyu, baştan başlatayım part iki diye.
Bence bu, burayı kapat, çok uzun olacak çünkü yoksa. Yarım saat buraya.
Evet arkadaşlar. Video bu. Bye bye. Darwin'in. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar değil. Bu part bir, part iki, part iki çık.
Part ikisi de çıkacak arkadaşlar.
Bu zaten bunu atar, attıktan bir saat sonra part ikiyi yollarım.
Evet.
Kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Bizi de etiketle. Bizi de etiketle bak benim kaş.
Tamam tamam. Böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın.
Zaten sen like atmasalar bile gelecek ki. Ama siz yine like atın bak, atmaz.
Evet o, o. Evet.
Like atmazsanız tam video size.
<laughs>
Burayı yüklersin. Görüntü.
Sansürlerim.
Şansı.
Evet arkadaşlar, bildirimleri açın. Gelince ha- haberdar olursunuz.
Enes Batur fotoğrafı koy buraya.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay. Hadi gel.